Ya bu? Oğlum sen bunu yani
Gerçekten yapacak hiçbir şey yok.
Sen bunu gerçekten Etik buldun mu kanka?
Yok? Evet, çok hoşuma gitti.
Eray havlıyor bana kızdı. Bak. Oğlum bu nasıl bir kanal ya?
Çok tedirgin oldum.
Asiktir.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard.
Benden adam olmazmış. Dediler dediler.
Oğlum güzel videoymuş lan bu. Bak. Abi böyle.
Performans krem. Cinsel performans
Bu fotoğrafın sosyal medyadan silinmesini istiyorum.
arttırıcı.
Oğlum ben lan. Abi otuz bir ayıp da burada niye Barış var ya?
Barış diyor işte ayıp diye. Helal olsun.
Ruhsat. Dur Can Polat, ben vereyim. Şu arabanın içindeki Süleyman Çakır değil mi? Evet, bana da öyle.
Bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir geçen bir yorum gördüm. Ben de buna katılıyorum. Bence Kurtlar Vadisi eğer bir yurt dışına çıkan bir dizi olsaydı dünyanın en çok izlenen diziler arasında yer alırdı diye düşünüyorum ben. Yanlış mıyım hocam? Yani gerçekten hani insanlar böyle çok mafyatik bir dizi olarak, hani ben de ilk başta çok ön yargılıydım. Sonrasında izledim. Gerçekten çok güzel dizi bu arada bak. Sakın öyle ön yargılı yaklaşmayın. Gidin bir izleyin. Vallahi bak çok iyi. Bitirdim bu arada Kurtlar Vadisi'nde. Bir sene sonra. Güzeldi hocam. Devam. Pusu'yu izlemedim.
Çakır. Bunsuz giremezsin.
Bize benzeriz yatarız da mapusa. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus.
Love, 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 love. Oh yeah.
Neydi lan? Deprem oluyor. Allah Allah.
Onunu sikeyim.
Onunu sikeyim.
Kimsin sen?
Bak nutuk çekeceksen hiç dinleyecek kafada değilim baba. Yeterse yeter, ne yapalım?
Kimsin lan sen?
Vur bir tane daha. Vur hadi vur. Vur.
Kimsin lan sen?
Vur lan.
Kimsin sen? Kimsin? Ne zaman böyle oldun lan? Ne zaman? Ne zaman böyle oldun?
Bu ne ya?
Doğru cevap.
Opsiyonel. Abi şu videoyu yani çok güzel bir video ama aklıma yani Messi'nin o yarak fotoğrafı geliyor. Şey var ya ya. Vallahi bile psikolojimi bozdunuz amına koyayım. Artık izleyemiyorum videoları ya. Bak burada tam bu yerdeydi bir de ya.
Oğlum siz benim mesela niye dediklerime inanmıyorsunuz lan? Adamı dövüyordum diyorum off stream. Adamın yayında misafirdi.
Evet,
Ya Eray, Eray lütfen devam et ya lütfen.
Dövse miydim orada milletin önünde?
Ne? Ne oldu?
Kanka aynısı biliyor musun ya?
Ama
Sen salak mısın?
Tövbe tövbe.
Ya sen problemli misin ya? Bu hesap ne ama? Hocam video güzel de bazı yerlerde sıkıntı vardı ama genel olarak beğendim. Mizahını sevdim ama şu kanal fotoğrafını gözünü seveyim değiştir. Bu ne amına koyayım ya kanka? Ya birazcık bir resmiyet bir bir şey yapın ya. Bu ne ya? Ya bir de millet hala şunlara gülüyor baba. Evet, saçma fotoğraflar gelmiş yine.
Kanka samimiyet ya.
Al.
Ne yapmışlar böyle?
Bu ne oğlum ya?
Bu kafe abiye ne olmuş?
Al. Al.
Bana ne olmuş?
Şunlara bir bak kanka. Bunlar ne amına koyayım. Mesela sonunda da gelip geri zekalı gelip bunu atıyor bir de sonunda.
Oy.
Yani vallahi alakasız ya. Bu arada Reddit tayfanın da hani haberi var mıdır bir daha söyleyelim de.
Bu bayağı kaliteli.
Annos artık o videoya kızmıyor beyler, haberiniz olsun bu arada.
Evet.
Onu söyleyeyim de.
Arayışım var.
Reddit'te artık bundan sonra yaratıcı şeyler görmek istiyorum. Hep aynı şeyler yapmayalım hocam. Bu ney? Ee, elli lira gelmiş. Eren bunu izler misin? Sevgiler. Dostum buna bakacağım. Bekle. Ee, o zaman arkadaşlar videolara başlıyorum. Sonracığında C S kasa açmaya geçelim artık. Ne dediniz o işe? Oradan sonra da oyunlar, oradan sonra da dağılırız. Akşamında da yani yarın akşam da antrenman maçını izlersiniz. Sonra da okula gidersiniz. Sonra çar... Tamam. Hadi bakalım bir. Madar olduk da başlayalım.
Abi.
He.
Parti Animus olacak mı?